Sen ya Rabbi. Ha. Hadi oğlum inşallah kazanırsın ya.
Hani bir laf vardır azimle ilgili. Azmin sonu selamet.
Evet.
Aynen.
İşte buyurun.
Alacağız, götüreceğiz. Küllerimizden doğduk. Her halükarda kesinlikle iyi oldu, güzel oldu.
Vallahi doğdun. Ne yapacağız şimdi biliyor musun? 50 bin lirayı alacağız.
İnşallah.
Ha?
Alacak.
Allah büyüktür.
Bak gel arka tarafa. Çok basit bir oyun bu. Gerçekten basit. Kolay, zor, zor bir oyun değil. Şimdi birazdan senin ilk karşılaştığın zaman da izleyeceğiz. Ama lütfen şunu hazırla kendine. Ben bu oyunu yapacağım, 50 bin lirayı alacağım, gideceğim.
Alacağız.
Tamam. O zaman ilk gün, Berna size geldiği gün size bu oyunu verdi. Biraz çalışmanız için her iki oyuncuya da her iki rakibe de veriyoruz bunu ki finalde çalışmış gelsinler diye.
Aynen.
Bakalım sen bu oyunda ilk karşılaştığın zaman ne yapmışsın? Görelim.
Bu görüntüleri izliyorsak efendim finaldesiniz. Tebrik ederim bu arada.
Evet.
Sen yine tabii ki oyuna fokuslanmış durumdasın. Oyunu anlatayım mı hemen? Bunu böyle koyuyorsun karşılıklı. Sonra bir tane böyle vuruyorsun. <laughs> Hayır, şaka bir yana. Final oyunumuz bu. Kısaca oyuna geçeyim. Sonra değerlendirmemizi yapalım. Bunların ikisini ben onu yapmayayım. Emre Bey bana oradan gülmesin. <laughs> Onu alıyorsunuz. Böyle bu şekilde. Evet aşkım. Ah! Sonra bunu alıyorsun. Böyle çubuklarla bu tahta kuleleri şu şekilde. Üst üste 3 tane 5 katlı kule yapıyorsun. 5 dakika süren var ama.
Süremiz var. Tamam.
İstersen dene. Çünkü asla şu anda konuşamıyoruz. <laughs> Fokuslanmış durumda olduğu için. Aa, bayağı başarılı şu anda. Tahtalar ağır değil, değil mi?
Biraz.
Biraz. Şimdi bunu da hafife almayın çalışırken. Çünkü orada heyecan var ve ev ortamıyla stüdyo ortamı aynı değil biliyorsun. Tamam, bir tane daha yapalım çünkü... <gasps> Bak baba neler yapıyor. Efsanesin gerçekten.
Yani
Başarılısın ama burası...
Zor ama başaracağız. Sıkıntı yok.
Nesi zor?
Çözeceğiz.
Nesi zor?
Nesi zor? Aslında denge olayı biraz zor. Şimdi mesela dördüncüyü attıktan sonra beşinci daha zor. Ama biz bunu çözeriz, sıkıntı yok.
Evet, Emre Bey daha fazla bekletmeden buradan da selamlar diliyorum herkese. Sizi stüdyoda görelim bakalım kazanacak mısın ki kazanman lazım.
kesinlikle.
Alacağız. Kaçarı yok.
Evet. Orada da gördüğün gibi işte iki tane kılıç var. Bu iki tane kılıçla ilk önce bir tane bloğu doğrultacaksın. Sonra öbür bloğu şöyle dur da acele etme. Aa. Sonra onu olmayacak. Sen uğraşacaksın, şöyle yapacaksın. O gene olmayacak. Çıldıracaksın. Çıldırdıkça yapamayacaksın. Aa! Ben bunu yapıyordum ya eskiden. Güzel de oluyordu. Ha, al. Böyle.
Güzel.
Anladın mı? Böyle.
Şarkı söylemeyi bilsin.
Böyle.
<laughs> Evet.
Ya benim mimari anlayışım bu, Allah Allah.
Lena gibi.
Yani. Hayatta her zaman başkalarının yaptığını taklit etmekten çekinmişimdir, kaçınmışımdır.
En güzeli.
Onlar böyle istiyorsa ben böyle yaparım arkadaş.
<laughs> Lena gibi.
Teşekkür ederim. Ama senden biz şunu istiyoruz. Orada sevgili Berna'nın da anlattığı gibi 3 tane kule istiyoruz beşerlikten. 5 bloğu üst üste koyacaksın, sonra yanına bir 5 blok daha koyacaksın, sonra yanına bir 5 blok daha üst üste koyacaksın. 3 tane kule yapacaksın. Bunun için 5 dakikan var. Bunu yap, 50 bin lirayı al, bizi de kurtar.
Geliyor.
Çözeceğiz, sıkıntı yok.
Ha?
Alacağız.
Olur değil mi?
Olacak her türlü.
Aslanım benim, tamam. Biz buna güveniyoruz, sana güveniyoruz. Böyle bir atak yaptığına göre, böyle bir başarı elde edebildiğine göre son dakikada küllerinden doğup patır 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 finale gelip 50 bin lira için oynamaya hak kazandığına göre 50 bin lirayı da hak ediyorsun demektir arkadaş.
Kesinlikle.
Ben, stüdyodaki seyircilerimiz ve ekran başında izleyenler hepimiz senin yanındayız. Bu 50 bin lirayı almanı ve ailenle buradan o 50 bin lirayla gitmeni istiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman gong sesiyle 50 bin lira için final oyunu başlasın.
Hadi oğlum sakin ol.
Evde yapıyorsun aşkım. Daha çok dakikan var sevgilim. Yavaş yavaş hiç. Evdeki gibi. Çalıştığın gibi. Yoruldum farkındayım ama yaparsın.
15 saniye geçti. İki tane blok üst üste duruyor.
Daha çok var sevgilim. Evet aşkım öyle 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 öyle.
Üçüncü blok geldi.
Sakin sakin.
Sakin sakin sen bunu yaparsın. Çünkü evde yaptın.
Kulenin üçüncü bloğu maalesef düştü.
Evet devam sevgilim devam.
Düştüğü zaman baştan başladık.
Evet aşkım öyle. Yoruldum biliyorum ama bunu yaparsın Ümit.
Bir dakika geçmek üzere.
Var da aşkım daha var.
Sakin, sakin.
Yoruldun evet.
Üçüncü blok. Bir dakika bitti.
Hepsini dizse öyle koysa olmaz mı?
Bir dakikan bitti aşkım evet daha.
Bir kulenin üç bloğu üst üste geldi.
Hadi sakin.
Şimdi dördüncü
Sakin.
blokta üstüne geldi.
5 tane oluyor değil mi?
Fakat biraz önde duruyor, bilmiyorum.
Ay, yavaş koy, yavaş, yavaş.
Yaparsın aşkım yavaş yavaş diz. Yo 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 tamam.
Ve bir kule tamamlandı. Şu anda 1,5 dakikayı geride bıraktık.
Daha 3,5 dakikan var.
İkinci kule
Yaparsın çünkü evde yaptın aşkım.
ve ikinci bloğu
Daha 3 dakikan var aşkım yaparsın. Yavaş yavaş.
ve üçüncü bloğu. 1 dakika 45 saniye geride kaldı. 2 dakika dolmak üzere. 2 dakika doldu.
Daha 2 dakikan doldu aşkım.
Daha 3 dakikamız var. İkinci kule bitmek üzere. Eğer devirmezsen ikinci kule
Devirmezsin aşkım lütfen.
ve ikinci kule de bitti. Şimdi tam 2,5 dakikamız kaldı.
Son kule Ümit.
Yani bir bu kadar daha zamanımız var. 2,5 dakikada iki kule yaptıysan çok rahatlıkla bir kuleyi daha yaparsın ve 50 bin lirayı alırsın Ümit.
Ümit biraz daha yakın yapma aşkım lütfen. Ümit yakın yapma sevgilim.
Son kulenin ikinci bloğu oldu.
Yanlış yaptın sanki. Biraz dinlen istersen aşkım. Sanki o düşerse onu etkileyecek gibi abi. Hiçbir şekilde düşmemeye çalış.
Üçüncü bloğu da oldu ve 3 dakika geride kaldı.
2 dakikan var aşkım daha.
2 dakikan var. Biraz dinlenebilirsin istiyorsan riske etmemek için. 1 dakika 49 saniyen kaldı. Son bloğun son kulenin son bloğu geliyor mu acaba? 50 bin lira da geliyor mu acaba?
Yavaş, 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 yavaş. Sakin, no panik, no panik.
Ve 50 bin lira Ümit'in. 50 bin lira Balcıoğlu ailesinin.
Tebrik ediyorum. Gelin bakalım ön tarafa. Geriden ben at yarışı çok bilmem ama Arap atı mıdır öyle sonradan açılıp da gelen böyle hani vardır ya. Onun gibi aynen geriden geldi, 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 geldi. İpi göğüsledi, 50 bin lirayı aldı eve gidiyor.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gerçekten.
Şahane.
Yani güzel bir program. İnsanların yararlanması için, fırsat kazanması için, hayatında belli projeler yapması için çok güzel bir program. Çalışan herkese içten teşekkürler ediyorum. Emre abi sana da çok teşekkür ederim.
Ha, rica ederim. Ne demek?
Hakikaten şu an çok sevinçliyim yani.
Ben de.
Çünkü helal bir para ya. Bunun ötesi olmaz yani. Helal.
Evet.
Helal olsun, evet.
Bunun ötesi yok kesinlikle.
Evet, kesinlikle bunu hile yok, hurda yok.
O yüzden çok seviyorum.
Gerçekten çabaladı, gerçekten mücadele etti ve koyduğumuz ödülü kazandı.
Evet.
50 bin lira ananızın ak sütü gibi helal olsun size.
Teşekkür ederim.
Helal olsun sana. <laughs>
Ve Balcıoğlu ailesine teşekkür ediyoruz
Biz
Ben teşekkür ederim.
programımıza katıldığı için ve size bir ömür boyu mutluluklar
teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
diliyoruz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Hiçbir zaman sıkıntı yaşamayın inşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Bu da sıkıntılarınızı çözmek için bir şey olsun, bir katkı olsun,
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir başlangıç oldu. Güzel oldu.
Evet.
Aynen.
başlangıç olsun. İnşallah bundan sonra da sıkıntısız güzel bir hayat yaşarsınız ailecek.
Güzel oldu. Teşekkür ederim Emre abi. Çok
Çok
İnşallah, sağ ol.
sağ ol. Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.